Selam arkadaşlar. Videoyu iki üç kere çekmek zorunda kaldım. Oyunun çok malca açıkları var. Eşekte kulak görmemiş gibi oyun yapmışlar. Delirttiler ama tövbe yarabbim ya. Oyunda şöyle bir problem var. Yani adamlara bu videoyu çekip de attım Twitter'dan. Yani oradan bakıyorlar da bir de sövünce dönüyorlar maalesef. Böyle bir durumları var. Şimdi oyuna girdiğinizde herhangi bir aracı alırken menüden almamazlık yapabiliyor. Alma seçeneği olup da almamazlık oluyor. Bu bir açık bug yani. Bir de şöyle bir şey var. Karşı takımla senin takımın aynı takımda gibi gözüküyor komple. Yani sen A B D'desin. Rusya takımı da A B D'de gözüküyor. Karşı taraf gözükmüyor. Ondan e, squad açıp yeni squad'ı oluşturup o bug tamamen çözülüyor. Neden böyle saçma salak diyeceğim artık. Yani tabir ederek aslında daha ağır olabilir. Bu çünkü çok basit bir şey. Discarded. Bak renk e, skalası buranın nasıl diyeyim e, berbat ötesi ya. Bu çok e- eksantrik bir şey ya. Bir şey de diyemiyorum tam da. Umarım bug'a denk geliriz de şey yaparız. Bu da her zaman denk gelmiyor. Geldim de üst üste geliyor. Bir de siyah ekran problemi var. Onun da çözüm adam akıllı bir şey yok. Yani düzeltiyorsun geri bir daha oluyor. Ya bir de şans eseri oluyor artık. Neyin nesiyse. Hadi oyuncum be. Yani S S D'niz veya bilgisayarınız ne kadar hızlı olursa olsun bir şey fark etmiyor. Abi şuradan squad and bilirsen new squad dediğinizde ulan keşke olayı gösterseydik. Oyun başladığında direkt araçlara veya e, bug'dan kurtuluyorsunuz işte ya.
I've worked with worse.
Buradan Creative New Squad'dan hallediyorsunuz olayı.
This squad is acceptable.
Onun dışında da başka bir şey var mı? Yok sanırım. Uçan off. Ya bir de işte bu uçan drone geldi. Genelde e, soft launch'lar veya e, şeyciler kullanıyor bunu. Lizciler kullanıyor. Öyle bir fantezik bir şey de var. Ya ben jet kullanıyorum. Anasını satayım yerden var ya kitlenmeyen adam yok ya. Engineer ekibi var resmen. Tamam mı? Adamlar işi gücü bırakıp benimle uğraşıyor. Hadi oğlum birisi gelseydi ya. Takımdan kimse de yok. Üstüme de tıkamıyorlar. Helikopter kafasıyla aynı bu. Nereye gideyim şuradan? Oğlum. Size şuraya alalım bari ya. Oğlum burası açık değil miydi lan? Böyle kaçıyorsunuz. O çarpıyor. Açığa helikopter varmış şu anda. Bizi görür mü bu? Hadi vur lan bir. Senin ya. Allah Allah tek atamadı. Çok enteresan.
Hadi patla bir. Ulan bir patlayışı merak ediyorum. Çünkü ilk defa kullanıyorum bunu. Daha yeni açıldı. Bu olay böyle arkadaşlar. E S C'ye basıyorsunuz. İşte squad'dan new squad'dan hallediyorsunuz. Böyle yeni squad açıp olayı çözüyorsunuz. Hadi görüşürüz. Dikkat edin.